Bu hain, bu çiyan, bu dönek pazarı. Kardeşin kardeşedir para hesabı. Kalmadı bu şehrin çekilir yani. Bir seni çekmişem keçi Diyarbakırlı. Dünya bile dönmüyor artık durmuş. Kirletilen tabiat onun da midesini bulandırmış. Gökyüzü üstümüze kusi, yağmur yerine çamur yağdırı, tiksenmiş artık. He bebeğim, ben seni sevmağa devam etmişem. Denge yok, beşik gibi salani dürü dünya. Depremler oli, insanlar ölü. Saldırı tsunami kasırgası, kafası bozuk. Yağmurla ittifak kurmuş şimşekler, üzerimize küfürle geliler. He emrimin, ben seni sevmağa devam etmişem. İnan biz değiliz dünyayı bu hale getiren, Hazreti Allah'ı, meleklerini ve tabiatını bu kadar kızdıran. Bir bizim sevdamızdır gerçek olan ve böylesine sevdalı, temiz yürekli birkaç Allah dostunun sayesinde tütü Allah kıyametin boynundaki zincirleri sevdamızın hatırına salmi, bekleti kıyameti.
LORİ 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 emrimin LORİ, LORİ LORİ cigeram LORİ.
Savaşlar almış başını gitmiş, bırakmış herkes sevdayı mevdayı, canının derdine düşmüş. Akşam yemeğine değil, haberlerin başına oturuyor millet. Yağmur yerine mermi yağı memlekete. Utul hali humeze değil zılvo. Ben yine başımda çelikten yapılmış şemsiyemle seni beklemaktayım. Hep beklediğim ayakkabı tamircisi Evdo'nun kulübesinin saçakları altında. Okuldan çıkışını gözleyem, seni düşünmaktayım. Tam o sırada kulübenin çatısını başıma yıktı yine o kahrolası mermiler. Çatışmaya girmiş kan davalı Memo'yla Cimo. Ben arada kalmışım. Tepemi otoban yolu yapmış mermiler. Vızır vızır ediler. Kodizariler gibi saldırılar. Biri Memo, diğeri Cimo. Yanlışlıkla nevkumdan vurdu beni Cimo. Hastahaneye beni Memo götürdü. İkisinin de kardeşiyim çünkü. Fakat bu kardeş kavgasını ayıracak vaktim yok. Sevdam kör etmiş gözlerimi. Ben Çanakkale'de yatan şehit Diyarbakırlı Maho'nun deli cesaretiyle, ben Nazım'ın memleketine olan hasretiyle, Fransız çemberini dozer olup yaran Maraşlı Celal'ın, Antepli Hüseyin'in, Urfalı Mame'nin kavgasıyla sevmişem seni lo. Memo'yla Cimo neyin kavgasını yapıyor? Of, of. Ensem sargılar içinde gene geldim o kulübenin altına. Geç kalmışam. Olanlardan habersiz geçip gitmişsen çok üzülmüşüm. Kahrolmuşam. Seni beklerken vurulmuşam Gulilka Ahmet'i. Kız senin işin. Her kevamın. Ben seni sevmeye devam etmişam. Oy benim şehir gözlüm. Oy benim diyar gözlüm. Kız sen memleket çocuğuysan, Diyarbekir ayranisan, akıllı kızsan, bakılsan, şuursuz söylenmiş sözlerin altında buzağı aramayasan, kaldırasan başını, bakasan etrafına, bakasan da koşasan, sarılasan. Hangi sebep, hangi deger, hangi ölüm yıkabilir Diyarbakır Kalesi sevdamızı keçedini?
Aşkımızın tohumlarını ekmişik hilara, fidan olup çoğalak, Fırat'tan Botan'a, Tatvan'dan Van Gölü'ne uzanak. Bizim sevdamıza kurşun sıkılmaz dine. Koma Gele topraklarında bir başkası barınamaz. He ciğerim, ben seni sevmağa devam etmişem. Seni istemağa gelmiş kan davalı düşmanımız. Çık balkona, seslen onlara, dönsünler köylerine. Kendi köylerinden bir kız bulsunlar, guri, uyuz, sinsi oğullarına. Seni kaldıramaz onlar kızı. Erkekleri korkutan aşir ilkelerin vardır, ağır gelirsin. He aşir sevgilim, he aşir gözlüm, senin toprağınam ben, suyunam, Zagroslu kesko ağayam. Dışarıya kız vermemiş, almamışam. Here keçka kilisi, here kula zikemin. Mahoş sen benim kaderime yazılmışsan, körsan, görmüşsan. Ever Allah aşir sevdam utandırmaz adamı. Zor günde ortada bırakmaz seni. Anani, babani, neneni, dedeni. Kız Dicle mahallesini almış korumasına. Senin için başıma bin türlü bela almışam kızı. Her an bir mermiye yuva olabilir gögöz kafesim. Can pazarı sokağına inmiş kurtlar. Pazara girmiş. Beranlarımıza saldırı. Çobanları satmış onları. Bırakıp kaçmış. Ümit utanmış. Ümit mahcup olmuş. Ümit yalnız kalmış kurdun ocağında. Can şirin. Sağçının solçının bileceği hal değil bu. Haber adayamın. Ben seni sevmeye devam etmişam. Ula vallah sen maynaksan dey ezo. Vekta tev dilay lav, lav birev, cani xu xelas ki dino, ehmago, vallah tine bimri lav. U sen tüm bu olanlara karşı hala kuşkuya düşisan eğer yek caram, yaşanmakta olan bütün sevdaları ki ben çıkarsızını hiç görmemişam, toplayıp bir legene koyasan, benimkini de alıp diğer leğene, alasan ikisini o kantarcı azoya götüresen. Götüresen ki göresen benim legenim nasıl parçalıya, kıra kantarı, yıka başına o mange oğlu mange katır hırkızının. Benim sevdamı tartacak terazi yoktur kızı. Benim sevdamı tartacak kantar yoktur dine.
Karaca Dağ'ın ağırlığındadır yüreğim. Kaldırabilir mi babanın vinçleri, dozerleri? Yedi kardeşi ben sen kefil olmadı mı sevdama? Deve geçidi, Gazi Köşkü, Mardin Kapı, Diyarbakır surlarıyla toplanıp kefil olmadı mı? İmza atmadı mı senedime? Ben daha ne diyem kızı bemrad, neremle sevem seni? Keklik sürüsü değil bu gönül indiren bakşana. Bülbül değil bu gönül koyan başucuna. Xezala Kıreç Dağı. Karaca sürüsünü indirmişem Zagroslardan. Mıkırı misafirli berderete, u sen görmüyorsan. Olsun, ben seni sevmeye devam edeceğim. Evet, devam edeceğim.
Ke botanım heşma seri.